Ukrayna'da üçüncü bir Yahudi devleti kurulması isteniyor ve bekleniliyor. Birincisi İsrail, ikincisi nokta nokta nokta, üçüncüsü Ukrayna Yahudi devleti hem kurulması isteniyor hem de kurulması bekleniliyor. Özellikle Hristiyan Ukraynalıların Avrupa'ya göç etmesi zorlanılıyor. Hem de Avrupa ile anlaşarak, Avrupa ile uyum içerisinde bu plan ve proje dahilinde insani koridorlar açılarak Ukraynalı Hristiyanların Avrupa'ya göç etmesi zorlanıyor. Zelenski'nin bütün Yahudileri Ukrayna'ya davet etmesinin altında da bu yatıyor. Yedinci pencereden böyle bakıyoruz. İlahi Kelimetullah için yedi Hilal ülküsünün ülkücülerince. Ukrayna'da Rusya'ya karşı savaşanlar hepsi Avrupa'nın Suriye'de, Afganistan'da ya da Libya'da ya da başka ülkelerde silahlı askerleri ve lejyonerleridir. Şu anda Af-, e, Ukrayna'ya davet edilerek paralı askerlerin Rusya'ya karşı savaştığı gözükmektedir. Bunların büyük bir çoğunluğu Ukrayna ordusu değildir. Evet arkadaşlar, Ukrayna'da üçüncü bir Yahudi devleti kurulması bekleniyor ve isteniyor.